Nötron yıldızında yürümek, yıldızlar aslında sıkışmış gaz kütleleridir. Çekirdeklerinde nükleer füzyon yöntemiyle enerji üretir. Bu sayede parlar ve etraflarına ışık saçarlar. Tıpkı güneşimiz gibi. Peki, yıldızlar ne renktir? Hiç merak ettiniz mi? Yıldızlar kütlelerinin büyüklüğüne göre çeşitli renklere sahiptir. Örneğin Proxima Centauri gibi küçük bir yıldız turuncu ya da kırmızı bir görünüme sahipken, Güneşimiz gibi orta büyüklükte olanlar sarımsı ya da beyaz görünür. Rigel gibi daha büyük yıldızlar ise mavi bir görünüme sahiptir. Yıldızların enerji üretimi devasa olsa da uzun bir müddet sonra çekirdeklerindeki reaksiyonlar sona erer ve yıldızın katmanları çökmeye başlar. Bu çökme, elektron ile protonların birleşerek nötron oluşturmasına kadar devam eder. Bu yüzden ölen bu tür yıldız kalıntılarına nötron yıldızı denir. Bir şekilde nötron yıldızına adım atabilseydiniz, yoğun kütle çekimi nedeniyle dümdüz olurdunuz. Peki, ola ki hayatta kalsaydınız nasıl olurdu? Bir yıldız çökmeye başladığında bu içe doğru olur ve yıldız daha hızlı dönmeye başlar. Tıpkı bir buz dansçısının hızlı dönmek için kollarını içeri çekmesi gibi. Nötron yıldızları bu nedenle çok hızlı döner. Saniyede binlerce kez. Yüzeyinde durabilseydiniz zaman kavramı adeta yok olurdu. Günler aniden geceye döner, tatiller göz açıp kapayıncaya kadar biterdi. Kütle çekiminin gücünden dolayı ışığın büküldüğünü görür, manyetik alanın gücü nedeniyle ise yüzeyde elektrik akımlarını seyrederdiniz. Aşırı heyecan verici değil mi? Ne dersiniz?